İkinci olarak trafik bilgilerinin mahkeme kararı olmaksızın hiçbir şekilde verilemeyeceğine, kullanılamayacağına dair bir düzenlememiz söz konusu olacak. Trafik bilgileri eğer herhangi bir şekilde kullanılmak isteniyorsa mutlaka bir mahkeme kararı şartı aranacak. Mahkeme kararı var ise bu TİB Başkanlığı'na bildirilecek. TİB Başkanlığı da mahkeme kararını istinaden o bilgileri yer sağlayıcılardan temin edip taraflara aktaracak. Dolayısıyla bir mahkeme kararı şartı arıyoruz. Son olarak ise özel hayatın gizliliğine yönelik mevcut düzenlememizde yer alan husus şu idi. Özel hayatın gizliliğine yönelik olarak gecikmesinde sakınca bulunan hallerde TİB Başkanı'na engelleme yetkisi veriyor idik. Ve sulh ceza mahkemeleri de açıktır şeklinde bir ifademiz söz konusu idi. Şimdi bu yeni yapacağımız düzenleme ile yine TİB Başkanlığı herhangi bir özel hayatın gizliliğinin söz konusu olduğu anda ve gecikmesinde sakınca bulunan hallerde yine bu engellemeyi yapacak ama 24 anayasamızda da öngörülen, o özellikle 22. maddede öngörülen bir husus, 24 saat içerisinde Sulh Ceza Mahkemesi'ne başvuracak, almış olduğu bu karara yönelik olarak ve mahkeme kararına göre TİB Başkanlığı gereken uygulamayı gerçekleştirecek. Eğer mahkeme engellemenin kaldırılmasını hükmediyorsa engelleme kaldırılacak. Eğer mahkeme engelleme devam etsin diyorsa engelleme devam edecek. Bu şekilde her bir husus internet yasasında mahkeme kararına özet olarak bağlanmış oldu. Yani mahkeme kararı olmaksızın hiçbir işlem gerçekleştirilemeyecek. Özet olarak benim ifade etmek istediğim hususlar bunlar. Bununla ilgili tabii ki süreç, takdir biliyorsunuz, tasarı şu anda Cumhurbaşkanlığımızda. Eğer Cumhurbaşkanlığımız tarafından bir onaylama söz konusu olursa yasanın onaylanır onaylanmaz, yasa onaylanır onaylanmaz biz de mecliste bununla ilgili süreci başlatacağız ve bu değişiklikleri gerçekleştireceğiz. Tabii ki takdir Sayın Cumhurbaşkanımızındır.
Ama bu değişiklikleri biz özet olarak söylemem gerekirse ya genel kurulda veya genel kurulda mümkün olması halinde genel kurulda, eğer olamıyorsa yine bir teklif vererek, bugün muhtemelen arkadaşlarımız bu teklifi veriyorlar şu anda. İlgili komisyonda görüşülüp bunlar genel kuruldan da geçip yasal süreci neyse bunu sağlayacağız. Benim özet olarak ifade etmek istediğim hususlar bunlar. Teşekkür ederim.